Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere 12 Aralık haftasından bahsedeceğim. Hiç fena bir hafta değil. Aslında böyle biraz emeklerimizin karşılığını alabileceğimiz bir hafta. Güzel başlıyoruz haftaya. Bir kere Ay Aslan Burcu'nda enerjik, dinamik, atılgan başlayacağız. İkizler Dolunay'ının etkilerini biraz biraz artık atmaya başladığımızı umuyorum. İkizler Dolunay'ı videomu izlemediyseniz YouTube kanalımda var. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi zaten hepimizi zorlayan bir yeni aydı. Birçok skandallara biliyorsunuz şahit olduk. İşte bu 6 yaşındaki kız çocuğunun evlendirilmesinden tutun da daha bir sürü ortaya çıkan ve daha da çıkacak olan olaylar gündemde yer alacak bir 15 gün kadar. Umarım çok büyük skandallara şahit olmayız diyorum. Evet Goody, sensiz de olmazdı zaten bebişim. Evet, şimdi bu hafta Ay Aslan Burcu'nda ve küçülen ay fazına doğru adım adım ilerlerken başlıyoruz. Dolunay sonrası o vücuttaki şişkinliği, ödemi atmak için bu hafta çok uygun. Detoks yapmak isteyenler yapabilir, gayet başarılı. Şimdi bu Aslan Burcu'nun vermiş olduğu ateş enerjisiyle zaten spora başlamak, özellikle böyle daha hareketli olmak, metabolizmanın hızlanması adına oldukça güzel gözüküyor. Pazartesi günü haftanın aslında yapılması gereken, iş bitirici olunması gereken en güzel günü. Pazartesi sendromuna takılmadan işleri yoluna koyun, halledin, bitirin derim. Güneş-Satürn üçgeni var. Yani pardon, sekstili var, 60'lık açı. Güneş-Satürn sekstili güzeldir. Özellikle de belediye, devlet daireleri ve resmi kuruluşlarda işleri halletmek adına, otoriteyle alakalı imzadır, resmi başvurudur. Hani onları halletmek adına gayet destekleyici bir gündür. Kalıcı iş ve kararlar adına da aslında ilk adımları pazartesi rahatlıkla planlayabiliriz diyor gökyüzü. Ayın Aslan'da olması sebebiyle de işte saç, bakım, güzellik, kuaför randevuları adına da ayın Aslan seyri bizi destekliyor olacak. Ay Merkür 150'liği var. Bu da bize hesapta olmayan harcamaların ortaya çıkabileceğini söylüyor. Müsrifliğe dikkat edelim. Akşam saatlerinde ise ayın Kiron'la olan olumlu bir açısı var. Bu sayede sağlık ve şifa anlamında olumlu gelişmeler yaşanabilir. Salı günü Ay Aslan'da yolculuğuna devam ederken sabahın erken saatlerinde Mars'la sekstil yaparak bizi güne başlatıyor. Bu da dolayısıyla günü planlamak, erken harekete geçmek daha kolay olacaktır. Zorlu işleri daha kolay halledebiliriz. Akabinde ayın Uranüs'le olan bir karesi, sonrasında da Satürn'le olan karşıtlığı var ki bu da para piyasalarında beklenmedik iniş çıkışlara neden olabilir. Ayrıca duygusal olarak da böyle sıkışmış, bunalmış hissetmek ve böyle alacağımız haberler nedeniyle, ani haberler nedeniyle de bu durum yaşanabilir. Hani biraz tansiyon oynayabilir açıkçası. Burada işlerin daha yavaş ilerlemesi ve baskıcı tutumlar altındaymış gibi hissetmek mümkün. Bu kombinasyon biraz sıkar açıkçası.
Akşam üzeri imdadımıza yetişen bir ay-güneş üçgeni var. Çok şükür ki bu sayede de aslında rahatlamak, işleri yoluna koymak daha kolay gözüküyor. Zahmetli işleri aslında akşam üzerine almak daha doğru ve mantıklı olabilir. Aslında şimdi günün o ani haberler, çalkantılı durumlar vücutta kalp, tansiyon ve dolaşım problemlerine neden olabilir. Bu nedenle yaşlılarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Ayın saat 18.53 itibariyle de boşluğa girmesi zaten bize diyor ki zaten zorlu, stresli bir gün geçirmiş olabilirsin. Lütfen dinlen, hobilerine zaman ayır, kendine vakit ayır diyen bir gökyüzü var. Akşamı biraz daha sakin planlayalım, salı akşamı. Çarşamba gününe ay boşlukta başlayacağız ve neredeyse öğleye kadar boşlukta ilerleyecek. Bu da yeni iş ve başlangıçlar adına yapmamak için bizi uyarıyor gökyüzü. Günün en önemli açısı haftaya çarşamba, perşembe, cuma da etki edebilecek Güneş-Neptün karesi. Pek sevmeyiz bu kombinasyonu. Sanki böyle Merkür retrodaymış gibi hissettirir. Zihin, algı dağınık olur. Her şeye inanmak daha kolay olur. Kandırılmak daha kolay olur. Dolandırıcılar daha çok kol gezer. Hırsızlara dikkat etmek gerekiyor. Cüzdanı çarptırmamak, bir parayı bir yerde düşürmemek. İşte bankamatiğe gidersiniz, parayı alır, kartı bırakır. Hani kartı almadan ayrılırsınız. Sonradan aa ben unuttum filan dersiniz gibi durumlar burada Güneş-Neptün karesinde. Ekonomi de tabii ki de böyle oltalamalar mı dersiniz? Yani böyle yani keriz tokatlamak demeyeyim de ona yakın olaylar olabilir. Yatırımlar açısından haftanın ikinci yarısı önermiyoruz. Dolayısıyla bağışıklık sistemini de Güneş-Neptün karesi düşürür. Böyle elim kolumu kaldırmak istemiyorum, çok halsiz hissediyorum, ne oldu bana dedirtebilir. Bu kare aynı zamanda bol yağış getirir. Bazı yerlerde sel olabilir. Yani yağmur ve hani sulardan gelebilecek tehlikelere karşı da bizi uyarıyor. Bağışıklık sistemi olarak da vücuttaki sıvıların dengelenmesine dikkat etmek gerekiyor. Çarşamba günü zaten bu enerji yaygın. Alınganlıklar yaratır, abartılı böyle hani iştah artışları diyeyim, böyle duygusal yeme bozuklukları verebilir, tatlıya ihtiyaç artar. Vücutta biraz ödem yapabiliyor bu. Bol bol su tüketin. Çarşamba ay saat 11.46 itibariyle Başak Burcu'na giriyor. Neyse ki. <laughs> Bu sayede zihnimizi biraz daha toparlamak, işleri ele almak daha mümkün görünüyor. Ciddi, disiplinli ve planlı hareket etmek için kendimizi zorlayabiliriz. Kendimize böyle fazla yüklenmeden temizlik ve yarım kalan işleri toparlamak ve sıraya koymak adına kolları sıvasak çok daha iyi olur. Çünkü unutmayalım ki Güneş-Neptün karesi yeni iş girişimleri ve kararlar almak adına doğru bir günde olmadığımız konusunda bizi uyarıyor. Şimdi gerek ofiste gerekse evde düzenlenmesi gereken işleri yoluna koymak adına aslında güzel bir kombinasyon. Hani onu kullanabiliriz diye düşünüyorum.
Başka neler varmış? Akşam saatlerinde Ayın Venüs'le olan bir dost açısı var. Bu da ilişkilerde ve muhasebesel konularda bize ciddi ve disiplinli bir bakış açısı getiriyor. İşte kırıcı ve eleştirel olmadan mantıklı konuşmalar yapabilir, ilişkileri gözden geçirebiliriz. Kırıcı olmayalım bu hafta çünkü Merkür-Kiron karesi var. Bu biraz bizi böyle dil yarası açmaya, kalp kırmaya, kırılmaya sebebiyet verebilir. Dolayısıyla hani iki düşünüp bir konuşalım. Lafın nereye gittiğini bilelim. Gerçekten karşı taraf yanlış anlar mı, kırılır mı? Güneş Neptün karesi de baskın olduğu için bunu daha çok planlayarak yapalım derim. Merkür Kiron kareleri dediğim gibi birazcık baş ağrısı da yapabiliyor. Merkür biliyorsunuz baş bölgesi ikizlerden dolayı hani baktığım zaman. Ama Merkür Oğlak'ta, Kiron Koç'ta parasal anlamlarda uyarır. Merkür Oğlak çok güzel finans, muhasebe, yönetim, karar almak, ciddiyet güzeldir. Ama Kiron'dan aldığı kareyle biraz acımasız olabilir. Yani bütçe yaparken, evle alakalı ev ekonomisi yaparken dikkatli olmak gerekiyor ki hani burada gereksiz harcamalar demeyeyim de hani hiç anlamadım ben bu harcamayı nasıl yaptım da dedirtebilir. Ona dikkat edeceğiz. Gerçekten lazımsa alalım. Bir de dil yarası açmamak adına, karşı tarafı fazla eleştirel olmamak adına, çünkü Ay Başak'ta çarşamba, perşembe, cuma. Başak'ın da biliyorsunuz gölge yanı kırıcı, eleştirel ve böyle hani biraz ağır konuşabilir sinirlendiğinde. O nedenle Merkür Kiron karesi ve Ayın da Başak seyahati bizi epey uyarıyor. Kırıcı olmayalım. Perşembe günü Ay Başak'ta yolculuğuna devam ederken Ayın Merkür'le olan dost açısı neyse ki günün ilk yarısını olumlu etkiler bırakırken bütçe, finansal konular ve mantıklı çözümler adına harekete geçirebilir bizi. İşte özellikle yatırımlar, bütçe ve finansal konularda akıllı yatırımlar yapmak mümkün görünüyor. Bir takip edin isterseniz piyasaları. Günün ikinci yarısında Ay Mars karesi var. Bu da bizi kaza, sakarlıklar ve kırıcı olmamak adına uyarıyor. Yani hem kalp kırma, hem pot kırma, hem kaza, sakarlık, düşüp şaşmalara dikkat et diyen bir gökyüzü. Sert eleştirilerde bulunma veya bize kırıcı sözlerin sarf edilmesi maalesef diyaloglarda gergin havalar estirebilir. Yani sonradan pişman olacağımız sözler söylememekte yarar var. Akşam üzeri Ay-Uranüs üçgeni devreye girerek sürpriz ve güzel gelişmelerle dolu haberler almamızı sağlayabilir. İşte spontan planlar yapmak isteyebiliriz, beklenmedik haberlerle şaşırabiliriz. Doğruluğunu iyice araştırmadan her duyduğumuza itibar etmemekte fayda var. Çünkü Güneş-Neptün karesi bu yanılgılıklara biraz açık bir durum. Cuma günü Ay Başak Burcu'nda ilerlerken Neptün'le karşıtlık yaparak bizi güne başlatıyor. Yani bir nevi Merkür Retro'ymuş gibi hissedebiliriz. Algıda yavaşlık yaşanabilir, dalgınlık olabilir, trafikte dikkatli olalım.
Şimdi bu hafta Güneş Neptün karesine Ayın da bu tarz eşlik etmesiyle beraber hırsızlık, dolandırıcılık ve büyük skandal haberleri gündeme gelebilir. Hayatımızdaki otorite figürleriyle tartışmadan kendi işimize bakarak ilerlemekte fayda var. Daha doğrusu böyle mevcut işleri devam ettirmek daha doğru olacaktır diye gözüküyor. Borsa ve yatırımlar açısından av olmamaya dikkat edelim demişim Cuma günü. Bu çok önemli. Akşam üzeri ayın Plüton'la olan üçgen açısı sayesinde işte kendimize gelmek, güçlü ve iradeli bir şekilde kontrolü ele almak daha kolay görünüyor. Dirayetli ve sağlam duranlar kazanıyor olacak. Son olaraksa akşamın ilerleyen saatlerinde Ay Jüpiter'le karşıtlık yapacak ve bu da abartılı durumlara, büyük vaatlerde bulunmaya neden olabilir. Yani gururlu hareket edip de tutamayacağımız sözler vermemekte fayda var. Ay çok kısa bir süreliğine boşlukta ilerleyip 22.49 itibariyle Cuma akşamı Terazi burcuna geçiş yaparak günü daha diplomatik ve yani daha böyle güzel ilişkilerle kapatmak adına bize yardımcı oluyor. Hafta sonu güzel. Ay terazide uyanacağız cumartesi. İlişkiler, diplomasi, adalet konuları ve dengede olmak gündemimizde yer alabilir. Sosyalleşmek, partnerle planlar yapmak isteyebiliriz. Ayın Venüs'le olan karesi gün geneline etki ederek ilişkilerde de parasal konulara dikkat çekiyor. Sosyalleşmek ama para harcamamak gibi ikilemler yaşayabiliriz. İlişkilerde büyük beklentilere girmemekte yarar var. Zira hayal kırıklıkları yaşatır bu açı Ay-Venüs karesi. Akşamın ilerleyen saatlerinde ise Ay-Mars üçgeni sayesinde diyalogların hızlanması, telefon trafiğinde artış ve iş bitirici olmak bizi daha çok cezbedecek. Spor yapabilir, yürüyüşlere çıkabiliriz, dışarıda sosyalleşmek ve arkadaşlarla bir arada olmak isteyeceğimiz bir akşam planlayabiliriz. Gelelim pazara. Ay terazide yolculuğuna devam ederken haftanın en son olan majör açısı Merkür-Uranüs üçgeni. Hafta sonuna etki edecek de pazarda daha çok hissedeceğiz bunu. Zihnimiz daha çok hızlanabilir, bol bol fikir üretebilir ve dünya çapında icatlarla ilgili haberler alabiliriz. Spontan olmak, yaratıcı çalışmalar yapmak ve denenmemişi denemek adına kendimizi daha istekli bulabiliriz burada. Başka neler var? Yazarlar açısından oldukça geliştirici bu açı yeni fikirler ve uygulamalar adına oldukça faydalı kullanılabilir. Bütçe yapmak, kampanyaları takip etmek ve yıl sonu güzel kampanyalardan yararlanmak da mümkün görünüyor. Ayın Satürn'le olan üçgen açısı da günün ikinci yarısı aktifleştiği için kendimizden yaşça büyük kişilerden yardım almak da fikirlerimizi aslında kalıcılaştıracaktır. Bunu da kullanabiliriz. Sosyal çevre ile bir araya gelmek, beyin fırtınası oluşturmak adına pazarı iyi kullanalım derim. Gecenin ilerleyen saatlerinde ise ayın güneşle olan sekstil açısı var. Bu da çaba isteyen işlerde efor gösterirsek bizi mükafatlandıracağını söylerken hemen arkasından ayın Plüton karesi var ki bu da ısrarcı, baskıcı ve manipülatif olmamamız adına bizi uyarıyor.
Özetle pazar akşamı çok geç saatlere kalmadan günü kapatmakta fayda var diyebilirim. Özetleyecek olursak bu hafta Güneş-Satürn üçgeni, Güneş-Satürn sekstili pazartesi çok güzel. Resmi işler, evraktır, otoritedir, belediyelerdir, devletle alakalı kurumlarla ilgili görüşmeleriniz, imzalarınız varsa pazartesi alın. Sonra Güneş-Neptün karesi birazcık bizi zorlayacak haftanın ikinci yarısında ve Merkür-Kiron karesi de buna eklenecek. O nedenle yanılgılara, kandırılmalara, dolandırıcılıklara, büyük skandallara dikkat edelim. Yalan söylersek ortaya çıkar, bunu da bilin. Merkür-Kiron kalp kırmamak adına bizi uyarıyor olacak. Sonrasında da hafta sonuna etki eden Merkür-Uranüs üçgeni var ki bu da dahiyane fikirler üretmek, zihnimizin fişek gibi çalışması, aklımıza gelmeyen şeyleri not almak, bak bu da yapılabilirmiş, ya ben bunu niye daha önce düşünemedim diyeceğimiz evreka dedirten fikirleri bize getirebilir. Ay da terazide olacağı için sosyalleşir, paylaşırız, fikir alırız, fikir beyan ederiz. Beyin fırtınası adına oldukça elverişli. Evet, güzel bir hafta aslında. Güneş-Neptün karesi dışında hiç de fena değil. Ona dikkat edersek zaten dikkat edilmesi gereken yönleri de söyledim. Onun dışında gayet güzel bir hafta. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Hepsi sokak hayvanlarına gidiyor biliyorsunuz. Hoşça kalın. Mutlu haftalar dilerim.